Try this on for size, mister.
Herkese merhaba arkadaşlar, Doktor Gaming'in bir tekrar arkadaşlar, bu Minecraft Skywars oynuyoruz. Skywars'ta şu anda mega modundayız. Yeni gelen mega mod demeyin de eklenti plugin, değişik bir şey işte. Fazla güzel bir şey çıkmadı ya. Kılıç. Ya kılıç neden çıkmaz? Kılıç çıktı. Şuradaki itemların hepsini alalım direkt. Ta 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 ta. Oba süper itemlar aldık. Şöyle şunları üstünden atalım diyeceğim de fazla. Şundan şunu giymek zorundaymışız. Vuramıyorum. Hoppa. Bir adam öldü sanırım. Ben gereksizlerimi buraya atıyorum ki adamlar da faydalansın. Şunu atmayayım da. Şuraya Enchanted'ı da bir tane koyalım. Adamlar faydalanmak isterse tabii. Bir tane de büyü atalım aslında adamlara ihtiyaçları olursa. Burada adamları bayağı bir besledik. Hoppa. Tıkla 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 ve klavye gitti. Şunu şöyle atsayım. Şunu da at. Şunu da ver. Enchanted masası kalsın. Adamların belki ihtiyacı olur. Suyumuz var. Suyu şöyle bırakacağım ki adamlar. Aa, adam bırakmış. Ben neyime basabilirim? Zırhıma basacağım. Şu diamond pantolona basacağım. Adam deri cekete bastı lan. Hasar koruması 2. Süper. Bir de ayakkabıma basacağım. Allah, ayakkabıyı çıkarmayı unuttum. 6 ve kırmızılık, bu kötü ya. Allah. Diamond coat. Şimdi Mega Mod böyle bir daha güzel iş ama kötü tarafı hiç kimseyi tanımıyorsunuz Mega Mod'da. Allah, düşüyordum az kalsın. <laughs> Ve oyun bayağı bir uzun sürüyor. Umarım kazanacağım ya. Bayağıdır Skywars videosu çekiyorum. Aa, Diamond. Ver Diamond'ımı. Bir tane daha Diamond. Bir tane daha Diamond. Bir tane Iron. Iron, Gold. Bu iron'lar ortada da aslında kendime chestplate yaparım iron'larla. Ha, Diamond. Süper. Oo, bayağı diamond buldum. Başka diamond yok mu? Başka diamond.
Şöyle şöyle şerit madencilik. Sağda adam var sanırım. Bizimkilere saldırıyor. Bizimkiler ta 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 ta, kim hangisi? Oğlum sen de geber. Kestim hepsini. Oğlum bizim adada adam kalmadı lan. Aha 12 diamond'um var. La bir git. Ya yarım kalp. Yarım kalp. Rejenerasyon iksirim var mı? Var. Hemen tak. Adam bir vursa alır beni lan. Bizim adaya baskın yaptılar. Herkes öldü. Şu altına at. Kırık taşlar kal at. Ay at. At at at. At. Aa, sandıkları almışlar lan. Sandıkları. No problem. Şunlar da at aslında, baya bir diamond'ım var. Demire ihtiyacım yok. Güç 1. Güç. Şimdi adam ta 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 ta. Ha bu bizdenmiş lan. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Bir bizi kalmışız. Şimdi oradaki itemları da adam aldı. Şunu şöyle atalım. Bunu şimdi giyelim de birazdan diamond zırh yapacağım. Arrow. 47 tanem var. Şunu da şöyle bölelim. Al şunu arrow. Thanks. Ben de teşekkür yazacağım lan. Acaba Türk ismine benziyor. Müsün. Türkler öyle konuşuyor. Ben kendime bir şey yapayım. Ola. Şunu at, şunu giy. One diamond. Allah yazdım, Allah yazdım. Hadi yok mu bir diamond'ın? Dur karşı adadan belki olabilir bizi kesmeye gelenlerden. Ha chestler yenilendi, süper. Şöyle elmas zırh keşke yapmasaydım şu anda diyorum. Ama aşağıdan illaki elmas kafalık çıkacak. Ya çıksana. Şunu da ver, şunu da ver, şunu da ver. Güç bir. Şunu ver, şunu ver. Her şeyi al anasını satayım. Abi neden elmas kafalık çıkmıyor? Ne lazım sana? Al şunları. Kar topu lazım değil bana. Şunu da at. Şunu ver bana. Basacağım kendime. Pa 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 pa.
Ta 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 tam. Ay. Al sana da biraz. Biraz sana da XP gelsin. Ha, süper. Zehir, rejenerasyon bana kalsın. Şu oltayı da ben kullanmak istiyorum. Al 31 tane pişmiş tavuk. Al 31 tane pişmiş tavuk. Tam bak, tamı tamına 31 ha. Şimdi burada ihtiyaç olmayan keskinlik 1, keskinlik 1. Şunları, aa, doğru ya, bunları birleştirince şey oluyordu. Ençlere gidiyordu. Al diamond kılıç. Bak hatırımı bile ha. Oh thanks. Koruma 2. Ben diamond yok mu ya? Diamond olsaydı süper olurdu da yoktu sanırım. Baktım ben. Ne dedi? Protection 2. Ben karşı adaya gideceğim. Karşı adadaki chestleri alacağım. Come. Oba. Aha, chestler yenilendi. Ben buradaki adalardan ki. Adamlar chestleri sökmüşler bildiğin lan. Chestleri <laughs> yanlarına götürmüşler. Ha, elmas kafalık. Ha, Ender. Şunları ver. Şunu ver. Şunları al. Şunu ver. Olta. Tamam. Ender Pearl. Ok. Güç 1. Adama güçlü yay verelim. Kafalık almıştım. Full diamond'ım. Şöyle biz adamımızın yanına gidelim. Ta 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 ta. Bizim adam ölmemiş. Aa, az kişi kalmış. Bizim adam yol dizmiş. Allah. Uzayır. Bu bizden değil. Sen bizden değilsin. Sen benim adamımı öldürdün. Yapacağın son şey olmalıydı bu. Ta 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 ta. Kesemiyorum. Abi ölmek istemiyorum. Yarım kalp. Rejenerasyon hemen. Tak. Bir tane daha. Yemek. Oh, ölmedim, süper. Resmen o adam beni uyguladı. Kurtardı daha doğrusu, uyguladı diyorum ya. Uyguladı ne demek? Şuradaki adamı alabilirim şu anda. Şöyle bir arkadan. Ta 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 ta. Oha öldü, adam öldü mü lan? Oha adam uçtu lan. Ha, adam kendini öldürdü mü? Hayır, su vardır büyük ihtimalle. Ama su yoktu. 5 kişi kalmış arkadaşlar. Hadi kazanırsam süper olur. Ben bu videoyu şimdi atarım. Bayağı az kişi kaldı. Bir de mega mega şeyde çok kazanmak çok daha zor. Aha.
Adamlar nerede ya? Şurada şeyimiz yok mu bizim? Ender Pearl'ü şuraya alalım. Anlaşılan şu, aslında şuradan da kendimize direkt bir enchant bassaydık süper olurdu kafalığımıza. 7 levellik kırılmazlık bir. Fena değil. Şuradan şunu çıkar, şu biftekleri ver. Şunu çıkar. Abi. Abi kaç abi ya. Abi nere enchant'ı attım, Allah belan versin. Allah belan versin. Ne yapalım arkadaşlar, bayağı uzundur video çekmeye çalışıyorum. Bu video da çıktı aslında, fazla kişi 2-3 kişi kestim ben sanırım. Evet, bizim bir ara bizim adaya baskın yapmışlardı, herkes öldü, ben orada 2 kişi falan kestim. Bayağı bir gelişmiştim. Bu videoyu atacağım yani. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenerek ve yorum atarak ayrıca bana şey olarak nedir ismi? Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.